Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş'ın serbest kalmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest kalmasını istiyorsanız, Gezi Parkı tutuklularının serbest kalmasını istiyorsanız bize oy vereceksiniz demişti. Erdoğan bu söze çok tepki göstermişti ve benim milletim size bu yetkiyi vermeyecek demişti. Bu seçimde şimdi 52-53 gün sonra sandığa gidiyoruz. Bu iki Cumhurbaşkanı adayının hangi dediği nasıl gerçek olur?
Cevabım aslında açık. Bundan önceki konuşmalarımda da, yani ilk bölümde söylediklerimden de çıkıyor. Bugün basın toplantımızda deklarasyonumuzu açıkladığımız basın toplantısının sonunda da söyledim. Bu iktidarı göndereceğiz, bu düzeni değiştireceğiz. Ve buna gücümüz var. Bu konuda da en önemli sorumluluk bizdedir. Dolayısıyla ve en önemli sorumluluk iktidarı gönderme. Düzeni değiştirme konusunda da güvence olarak görüyoruz kendimizi. Bütün bu arkadaşlarımızın özgür olması bu iktidarı göndermek ve bu düzeni değiştirmekle mümkündür.